Asil cici.
Ah. Baba.
Hı? <laughs>
E.
Baby.
Baba.
He. Korktun mu? Bir şey yapmıyor oğlum, bir şey yapmıyor. Gitti. Bye bye.
Baba. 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 Ah.
Aferin, bırak. Kanadını tutma. Kanadını tutma.
Baba.
Hı.
Ne?
Hı hı. Baby baby. Cici.
Baba baba.
Cici.
Otur otur Asil, otur otur.
Bunu bırak, böcekleri öldürsün hepsini. Asil. Ne? Dokunma dokunma, karışma. Baby. Cici. Cici. Cici oğlum, cici.
Baba.
Ne?
Baba. Baba. Ada.
Ne?
Ada.
Nerede?
Ada.
Gel.
Gel.
Tamam. Ne? Belki o da gidiyor.
Baba. Baba. Ada.
Artık sen altından kedi gibi gezeceksin.
Baba.
Ne?
A.